Geliyor geliyor ya. Ya elim yanıyor. Arkamda gördüğünüz sıra yemek yemek için savaş verenler sırası. Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım arkadaşlar? Bugün okulun son günü ve ben size okulun son günü vlogu çekeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Artık okulun son günü ve bugün arkadaşımın da doğum günü. Şimdi babamı bekliyorum. Beni alacak ve arkadaşlarımın evini oraya bırakacak. Oradan beraber gideceğiz. Size çekeceğim. Daha sonra görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar babam beni aldı. Okula gidiyorum. Size... Hayır, ilkokula gitmiyorum. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Onlarla yürüyeceğimi söylemiştim sanırım. Onların yanında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi Reyyan'la buluştuk. Şöyle. Sizi çok görünmek istemiyor. Şimdi Kadriye'lerin evinin önünde bekliyoruz ama hala gelemedi. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım ya. Evinin önünde de bekledik artık yani. Uf, gelemedi. <laughs> Hala bekliyoruz ya.
5 dakika iner herhalde.
Anca iniyor oğlum, bu ne?
Seçememiş kıyafet.
Ne? Kısacası güzellik tribi atıyormuş.
Bak bunu çıkartsam mı sence okulda?
Teyzeler bilmiyorum, sen bilirsin. Ben çıkartacağım sanırım.
Kızlar kapıyı açıverir misiniz bize?
Tabii.
Nasıl bak?
Aile sıcaklığında bir ortam. Kanka bakın benim güzel olmuş mu?
Güzelmiş benim.
Güzel olmuş.
Ben şey de sürmüştüm ama geçti. Maskeden dolayı.
Far şey allık.
Evet.
Evet arkadaşlar, Kadriye sonunda
Anca hazırlandım.
<laughs> Neden kimse çekilmek istemiyor?
Efendim?
Şimdi buluştuk arkadaşlar Kadriye ile ve Reyyan'la. Gidiyoruz şimdi. Reyyan yine çekiliyor ama bu salak çekilmiyor. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ayaklarımızı çekiyorum şu anda. Okula geldik. Kapı kapanmıyor. Şöyle. Bizim takım. Okuldayız. Çok güzel bir okul günü.
Roman havası oynayacağız. Yani arkadaşlar sıkıcı. Eğlenseydik şaşardım.
Sana video mu çekiyorum bacım?
Evet, video çekiyorum bacım. Böyle şimdi bekliyoruz.
Çok değişik ya, yemin ederim çok.
Dıkınacağız biraz da. Aşağı inip fotoğraf çekeceğiz. Bu arada bir sürü fotoğraf çekildik. Onu videonun devamına koyarım.
Ve bir sürprizimiz var.
Kanka niye söylüyorsun şimdi? Burada bu.
Olsun kanka çekme.
Aa, saat kaç? Şimdi geziyoruz. Biraz dışarı çıktık. Böyle gezeceğiz. Maskemi indirebilir miyim?
Çok güneş var.
Bence de.
Göremiyorum. Kanka yok şey değil.
Oturuyorlar. Çok sıkıldım. Kadriye.
Ne?
Bak be.
Bakayım. Tekrar göstermem lazım. Çekme artık. Niye video çekiyorsun? Bir de pipet verirken.
Aga be. Şimdi biz ne yiyeceğiz? Mangal. Ama ne mangalı?
Okulun ayranı niye hep bu? Sok kamerayı içime.
Arkadaşlar herkesin suratını sokuyor.
Okulun ayranları niye hep bu? Niye insanların burnunu çekiyorsun?
Ya! Çok tombik.
Bir şeyler izleyeyim.
Şimdi bir dur. Ah! Dıkınacağız. Arkamda gördüğünüz sıra yemek yemek için savaş verenler sırası. Biz yemeğimizi aldık ve yiyeceğiz. Yedikten sonra size tekrar ara ara çekmeye devam edeceğim. Yemek istemiyormuş. Çok da umurumdaydı.
Çok da soğanlı.
Şimdi hazırlayacağız. Ama kanka bunu nasıl yapacağız biz maytabını?
Sen ye.
Kanka nasıl yapacağım? Elime damlar mum. Yakıyor.
Dur daha gelmiyor.
Geliyor mu? Geliyor geliyor. Ya ya. Ya elim yanıyor. Yanmıyor mu? Arkadaşlar.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Kadriye.
Değil mi? Hadi abi dur bekle, fotoğraf çekelim.
Hiç sevinmedim.
Biliyordum. Ağzıma sokar.
Evet arkadaşlar. Doğum günü şekerimiz fazlasına bilerine göre.
Yanacak.
Olduğunuzda kendinizi bir defa ispatlayın. Anlaştık mı? Soruları iyi okuyun. Bu son haftaki sınavda
Çok sıkıldım. LGS konuşması yaptık. El salla. Reyyan el salla. Reyyan kanka el sallasana. Sen de. Kado. El salla kanka. Sıkıldın mı kanka?
Evet.
Bu kız da gıcık oluyormuş.
Bunu YouTube'a atarsa ağzını ederim seni.
Hüseyin Hoca bizi çekiyor. Arkadaşlar burada da Semih ile Süleyman var.
Niye zoomladın gerizekalı?
Boş yapıyor.
Geleceğin futbolcusunu çekiyor.
Ruhumuz sıkıldı. Çok sıkıcı burası şu an arkadaşlar. Şimdi okul bitti arkadaşlar. Burada hepimiz varız yine. Kim var? Ece, Reyyan, Kadriye, ben. Şimdi gezeceğiz biraz. Hava bozdu, yağmur yağacak. Değil mi? Geziyoruz. Evet, şimdi durağa doğru gidiyorum. Arkadaşlarımı ayrıldım. Onlar kırtasiyeye gitti. Ece durağa gelecek sanırım. Onunla durakta buluşacağız.
Gidiyorum öyle arkadaşlar. Şimdi durağa geldim arkadaşlar. Artık şehir içini bekleyeceğim. Daha sonra da eve gideceğim. Videom buraya kadar da sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.